Günaydın.
Günaydın.
Altı gün sürdük. Falan daha iyi.
Komşu. Özcan Bey.
Efendim, günaydın, hazırlanıyoruz.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Çok güzel. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Günün en güzel saati diyebilir miyiz? Kahvaltı.
Evet, gerçekten güzel.
<laughs> Ay çok heyecanlandım.
Açık büfe seversin.
Aynen.
<laughs>
Hazır mısın sürüşe?
Hazırım ama biraz bu fazla rahatlık beni biraz şey yaptı, böyle gevşetti. Ben de mi Tubi morcu olsam, ne yapsam?
Eş. Aynen. Şu çimlerde uzanmak vardı. Niye sürüyoruz?
Ya o seksen kilometre süreceksin alt tarafı ya. Onun da pazarlığını yapma istersen.
Aynen. Hazır mıyız?
<laughs> Hazırız.
Bisiklet hazır.
Şunu
Geçen yıl buraya koymuştuk bisikletlere.
şey yapacağım şimdi. Şuradan sularımı tazeleyeceğim. Ondan sonra yavaş yavaş yola çıkacağız. Bugün hedefimiz Artvin'e ulaşmak. Yedinci günden herkese günaydın. Bugün Veliköy'den yola çıkıp Artvin'e ulaşacağız. seksen kilometrelik bir yolumuz var. Artvin'de kaldıktan sonra artık son güne geçeceğiz ve bikepacking sürüşümüzü tamamlayacağız. Burada Veliköy'de han konaklarında kaldık. Sağ olsunlar, bizi çok güzel misafir ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Buraya gelip kalmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Böyle bir yer. Çok sağ olsunlar. Şimdi yola çıkıyoruz.
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Haydi. Yallah. Ve sürüş başladı. Gidiyoruz. Sıcak sıcak.
Doy, doymadın kolukları mı yiyorsun?
Bravo Tubi. Yiyorsun, masraf çıkarıyorsun ama hakkını veriyorsun. <laughs>
altmış kilometre boyunca genel olarak iniş yapacağız. Yokuşlar bu sürüşün sonunda başlıyor. Şimdi Özcan Bey'i bekliyorum. Onun videosunu çekeceğim. Çünkü hiçbir şey bedava değil bizde. Ah işte bu diğer yol köyün içinden gidiyor. Biz şu an ana yoldan gidiyoruz. Bir bu taraf Artvin. Şöyle Şavşat merkeze gidiyorsunuz. Biz Artvin'e doğru devam. <laughs> Sürüşe daha yeni başladık. Artvin'e altmış altı kilometre kaldı. To be more. Beni takip edin.
Şavşat Artvin arasında çok yiyecek bir şey yok arkadaşlar. Eğer buralarda bisiklet sürerseniz, rotanız buralara düşerse yanınıza yiyecek bir şeyler taşıyın, suyunuzu taşıyın. Gerçi su bulabilirsiniz ama yiyecek bir şeyler bulmak biraz zor. O yüzden yani bunu planlamak önemli. Baş belası. Babaanne terlikleriyle beraber yolda bikepacking yapıyor.
Ne yapıyorsun Tubi?
Su, su şeylerimi değiştiriyorum.
Ben daha bir yudum su içtim. Sen hemen altı yüz mililitreyi bitirmişsin.
Bitti ya. Bir de iniş.
Tam ta, <laughs> tam bir iniş yapıyoruz ha.
Niye içtim bu kadar?
Tam bir su kurbağasısın yemin ediyorum.
Aynen. Aynen. Şey ama su çok güzel. Dünden beri kana kana su içiyorum.
Katılıyorum. Ben çok fazla su içtim. Resmen harika yani. Tadı o kadar güzel ki.
Evet. Yani dağ suyu çok fark ediyor.
Ah. Dağ suyu. Kesinlikle. Hadi bakalım.
Şerefine.
<laughs>
elli altı kaldı.
Aynen.
Hala iniyoruz.
İki tane kültür var. Bir Ride More, bir To Be More.
To be more.
Şu anda son üç güne To Be More kültürü empoze ediliyor ama Ride More'a biz bir küçük dokunuş yapacağız. O bir sürpriz.
Şöyle, to be more olunca insanların yüzü gülmüyor mu?
Gülüyor.
Böyle vücutları şey olmuyor mu? Ki rahatlıyor, gevşiyor, takılıyor.
Rahatlıyor. Böyle bir gevşiyor. <laughs> Aynen.
Kahvaltı, <laughs> kahvaltı bir buçuk saate sarkıyor.
<laughs> Kesinlikle.
Muhabbetler uzuyor.
Kesinlikle bizim ilk üç gün dört gün falan burnumuz şeyden çıkmadı. Affedersin ama. <laughs>
Evet. Bir de şey, e, kahvaltı orada sekiz buçukta başlıyormuş. Biz dedik ki sekiz buçuk çok geç falan. Daha erken başlasa olmaz mı? sekize şey yaptık. Ama bir buçuk saat kahvaltı yapınca hiçbir anlamı olmadı.
Ben boşluğa düştüm. Fazla rahatlıktan boşluğa düştüm.
<laughs>
Kaslarım şey yaptı yani, yadırgadı, dedi ki ne yapıyorsun sen ya dedi, biz <laughs> perişan olmaya alışıyoruz dedi.
Ne yapıyorsunuz?
Bu ne rahatlık dedi Özcan dedi, kalk dedi.
Aynen. Ben varsam böyle.
Hadi bakalım.
Hadi Hadi gidelim.
Neyse. <laughs> Anlaşacağız bir şekilde.
Biraz daha iniş yapalım.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz. Hadi. <laughs>
They say you don't gotta go home, but you can't stay here.
Paylaşalım.
Evet. beş saattir iniyoruz. beş saat biraz abartı ama uzun zamandır iniyoruz. Şöyle göstereyim. Şu yani yokuşa daha çok var. Harika.
Şavşat'tan Artvin'e doğru devam ettiğimiz bu rotada sağ taraf heyelan sahası. Burada çok fazla kayalar yolun üzerine düşüyor. Hep böyle bir yol temizliği falan oluyor. Hatta şu anda bile hep böyle kayalarda çatlaklar var. Her an düşebilirler. Burası bayağı riskli bölge. Dikkat et sağ taraflara. <laughs> Her an bir kaya, kayalar her an uçabilir aşağı.
Çok korkunç.
Çok tehlikeli. Gerçekten riskli yani ha.
Evet.
An meselesi.
Şans işte.
Şans, gerçekten şans.
Burada hep heyelan olmuş. Bariyerlerin sağına taşları toplamışlar. Görmüş olduğunuz gibi tel germişler heyelanı önlemek için. Bayağı riskli bir bölge. Az önce ba- az önce bariyerlere bir sürü kaya girmiş. Bütün bariyerleri yamultmuş vallahi. Birazdan uzun bir tırmanışımız olacak. altı buçuk kilometre ama çok sert değil tadında. Daha sonra Artvin'e kadar uzun bir iniş olacak. Ondan sonra otele sert bir çıkışımız var. Ve bugünlük sürüşümüzü tamamlamış olacağız. Karşıda acayip tehlikeli yollar var. Güzel yollar var. Heyecan dolu. Oraları da tabii ki keşfedeceğim. Şu anda altı buçuk kilometrelik bir yokuşumuz başladı. Çok sert değil. Orta tatlılıkta. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Bir kilometresini bitirdik hatta. Tubi Hanım da burada devam ediyor yavaş yavaş. Manzaramız çok güzel. Yokuşun bitmesine bir buçuk kilometre kaldı. Ondan sonra Artvin'e uzun bir inişimiz olacak. O bayağı bir ferahlatacak bizi, rahatlatacak. Aynı zamanda dinleneceğiz. Yokuşun bitmesine yakın eğer bir dinlenme tesisi bulursak orada bir yemek molası vereceğiz. Biraz atıştıracağız bir şeyler. Tubi arkadan geliyor. Yokuşun bitmesine de bir buçuk kilometre kaldı. Devam ediyoruz. Hava sıcaklığı bu arada otuz beş derece yine. Fena kavuruyor. Mutlu musun?
Çok.
<laughs>
Bedava klima. Zirve şurası bence.
Şurası bak.
Ha orası. Ha, doğru.
Şurası.
Biraz ineceğiz ama.
Biraz ineceğiz. Evet, çıkacağız zaten, bundan sonra sert bir yokuş yok. Ondan sonra Artvin gözüküyor. Ondan sonra çok sağlam bir yokuşumuz var. Bayağı sert bir yokuşumuz var otele. Ben bir gün şu karşıdaki yolları kullanacağım. Ama bayağı tünel var galiba karşıda.
Orada yok. Aşağıya yapılıyor.
Yukarıdaki, yukarıdaki, hayır, araçlar geçiyor orada. Araçlar geçiyor. Yukarıdaki yol zaten nereye gidiyor, nasıl bir yol bilmiyorum ama çok merak ediyorum. Güzel. Buraları keşfedeceğiz.
Mola istersen.
Bir manzara yeri vardı, daha burada değil ama. Mola mı istersen mi?
Tamam. Yok.
Ben istemiyorum.
Ben de.
Sen istiyorsan birbirimize
Omzunda bir böcek var. Seni kullanıyor.
kullansın.
<laughs> Abi beni zirvede indir diyor sana.
Bizim aramız iyi onunla. Aynen.
Bakalım. iki yüz yetmiş metre kaldı. Yokuşun bitmesine on beş metre kaldı. Bitti. Kaptan, inişe geçiyoruz. <laughs> Evet.
Mutlu musun?
<laughs>
Hem de sağlam inmiş. Bak buraya, buraya kadar inmiş, hep şey yapmışlar. Yolu temizlemişler. Burası bayağı sağlam çökmüş.
Burası kopmuş.
Evet, sağlam kopmuş. Baksana nasıl. Sol tarafa hep çekmişler. Korkunç bir kuzey rüzgarı var. Bugünün bitmesine on sekiz kilometre kaldı. Şu anda son yokuşu da çıktık. Ama Artvin'e geldiğimizde otele kadar tırmanmamız gerekiyor ki o da hatırı sayılır cinsten bir yokuş. Şurada görmüş olduğunuz parmakla gösteriyorum, oraları keşfedeceğim. Çok güzel dağ yolları var. Oraları bayağı macera dolu duruyor. Oralara gideceğiz tabii ki de. Oralara bir Ride More dokunuşu yapacağız.
Gideceğiz.
Ben gideceğim. Tabii ki de sen yoksun. <laughs> Orayı kimseye almam yani. Tek başıma giderim. Keyfin nasıl?
Ne su içtim ben bugün.
Hakikaten ya. Vallahi billahi ya.
üç litre içmişimdir.
Yemin ediyorum. <laughs> Yeraltı kaynaklarını kuruttun.
Ben gidiyorum.
<laughs> Hadi devam et. Dikkatli ol. Anlık rüzgarlar sert. Çok dikkat et. Evet, şimdi son yokuşa doğru devam. Şu anda Artvin'e geldim. Buradan sola dönüyoruz.
Aa, Özcan Güler de burada. Artvin merkezine giden yokuşu çıkmaya başladık. Geçen yıl da biz Artvin'de kaldık. İnerken şey demiştim. Artvin'e gelirsem bir de Artvin'de kalmam. Yine kalıyorum. Sözümü tutamadım. Ama bu yokuş çok fena ya. Yeni başladık. yüz metre bitti. Arada çok sert oluyor yokuş. Ama bazen dinlendiriyor. Eğim azalıyor. Huh. Böyle böyle üst sokağı görebiliyorum. Bir ev büyüklüğünde. Yukarı bakarak izliyorum. Bu birinci sokak. Orada bir sokak daha var. <laughs> Bir virajda itfaiye var. Bir virajda jandarma. Üst virajda petrol ofisi. <laughs>
üç kilometre kaldı yokuşun bitmesine. bir kilometre kaldı. Oh. Dur bir rüzgar ya.
Artvin, Artvin'in merkezini geçtim. Şimdi otele doğru sürüyorum. Bayağı rüzgar var ya.
Ve Tubi Hanım geldi.
Evet. Güzel yokuş ya. Dinlendiriyor arada.
Güzel miydi?
Evet.
Valla oteli siz seçtiniz. O yüzden o kadar kafam rahat ki.
Aynen.
İsterse elli kilometre olsun aşkım, anladın mı? Hiç umurumda değildi.
Aynen. Çok güzel.
Gidin Artvin'in en dağın ucundaki yok şey oteli seçin, tamam mı?
Aynen şurada, şuradaki oteli seçelim.
Aşağıda da otel var. Siz beş yüz altı yüz metre yukarıdaki oteli seçiyorsunuz.
<laughs> Aynen. Buradan sonra zaten bir şey yok.
Aynen.
Ah, şimdi dinlenme zamanı. Yarın yeni bir sürüş.
Yeni bir sürüş. Yarın son sürüşte görüşmek üzere mi diyorsun?
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi biz biraz tatil yapacağız. yedi yüz tırmanış.
Ne kadar senin?
Yok yok, o değil ya, şey diyorum.
Ha.
Ee, rakım antrenmanı var ya, o bin dört yüz oldu.
Benim benim de o benim de benim de.
Yoksa elevation şey ya, bin bin yüz metre falan.
He. Tamam, şimdi oldu.
Şuna bayıldım ya. Ben eve böyle bir şeyler yapmak istiyorum.
Biz ne derdindeyiz? Biz yedi gündür yollarda perişan haldeyiz. Sen geldin ya bu tatile çevirdin hemen sürüşü ya.
Ya e, uğraşmasaydınız o zaman. Benim benim ak- <laughs> aktarıcım kırılmıştı.
Küçük bir pişmanlık yaşadım aslında. Küçük bir pişmanlık yaşadım aslında.